Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü. Ay, alama alama arkadaşlar, Elif düştü. Hemen bakalım. Elif, Elif neyin var?
Bulaşım.
Acıdı mı? Hemen bakalım burada ne olmuş. <gasps> Aa, hemen sana iğne yapmaya geliyorum. Çok mu acıdı? Hemen doktor çantamızı aldık. Hemen sana iğne yapacağız. Aç bakalım bacağını. Aç bakalım. Evet, iğnemizi hazırladık. Ağlama ağlama. Nasıl, iyileştin mi?
Ama şimdi sen düş.
Şimdi sen doktor ol.
Acılamadı bu. Birden. Kolum kullanmış. Ben vaziyeti.
Yaptığından utanmış. Oo, ağlama. <gasps> Ne oldu? Aa, Elif ne oldu? <gasps> Tamam tamam, hemen senin ateşine bakmalıyım. Kaldır koltuk altını. Kapat. Bekleyelim. Ateşin kaç? Çıkar. Bak kaç ateşin?
Bakayım. Ateşim.
Ateşin kaç?
Üç.
Üç mü?